Benim Tavuklarım kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu beş gündür yumurta toplamıyorum. Bugün sizlerle beraber yumurta toplama ikiyi çekeceğiz. Burada ördekler falan var. Ördekler de inşallah büyür ve onların da yumurtalarını toplarız sizlerle beraber. Size söylediğimi hatırlamıyorum ama arkadaşlar benim bu tavuğum mavi yumurtluyor. Daha doğrusu böyle yeşilimsi gibi falan. O da yeni yumurtlamaya başladı. Onun yumurtalarını da toplayacağız. Sen ne yapıyorsun burada? Ölü gibi yatıyor bu anca. Arkadaşlar bütün tavuklarım yumurtluyor. Yani iki tane kurk olan var. Birisinin civcivleri var. Birisi daha yeni yumurtaya oturdu. Bu şekilde böyle. O zaman başlayalım. Hemen şuradan kabımızı alalım. Kabımızın içine saman doldurduk. Yumurtalar kırılıp birbirine değip çatlamasın diye. Bu şekilde. Yusuf sen tut ablam bunu. Bize toplayalım. Sen de sayacak mısın Yusuf yumurtaları toplarken?
Hı hı.
Tamam hadi topla, koy içine bakalım.
Bir.
Aferin. O kimin yumurtası abla?
Bu mavi ırgan tavuğum.
Evet, aferin sana.
İki. Üç.
Aferin. Üç tane tut bakalım kovamızı. Şimdi gel buradan başlayalım. Buraya gel. Üç tane olmuştu değil mi?
Dört. Gene mavi.
Evet, mavi. Onlar senin yumurtan.
Beş. Altı.
Aferin kuzum.
Yedi.
Yedi tane oldu yumurtamız.
Evet.
Şimdi sepet, bu diğer sepettekileri al. Hadi bakalım.
Sekiz.
Yavaşça koy, kırılmasın, tamam mı?
Dokuz. On. On bir.
Aferin benim kuzuma. Ha, tut bakalım hadi. On bir tane oldu değil mi? Buradakileri de al.
On iki.
En çok mavi tav şey, tavuğumuz yumurtlamış değil mi? En çok o.
On üç. Evet. On dört. On dört tane yumurtamız var.
On dört. Burada var daha. Gel burada da var.
Burada da mı var?
Evet.
On beş. On altı.
On yedi, on yedi tane yumurtamız var.
Bugün yani beş günlük yumurtamız on yedi taneymiş. Kaç taneymiş Yusuf?
On yedi.
Aferin sana, seninle beraber saydık değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün on yedi tane yumurtamız vardı.
Bugün arkadaşlar on yedi yumurtamız var.
Yani beş günlük yumurta.
Evet.
Aferin Yusuf'a. Yusuf'la beraber yumurta topladık. Burada da şey var arkadaşlar. Kara kız var. Gözüküyor mu bilmiyorum, bir dakika. Burada da kara kız var arkadaşlar. Dün yumurtalarını kontrol ettim dolu mu boş mu diye. Yani döllü mü dölsüz mü diye. iki üç tanesi dölsüzdü. Yani çok sıcak ayda, Nisan ayındayız. Çok sıcak havalar. Civcivlerin çıkacağını tahmin etmiyorum. Ama inşallah çıkarlar. Evet, bugünkü yumurtalarımız da on yedi tane. Bu şekilde yumurtalarımız çok güzel. Bu mavi yumurtaları sana kıracağız değil mi Yusuf?
Hı.
Kahvaltıda. Şimdi eve gidince kıralım mı yoksa yarın mı yiyeceksin?
Yani.
Tamam. Hadi tut yumurtalarımızı dışarı çıkartalım. Bekle, ben sana kapıyı açayım. Çık bakalım. Dikkat et, kırma, tamam mı? Hadi tavuklara göster bakalım, sizin yumurtalarınızı topladık de.
Gelin. Yumurtalarımızı topladım.
Evet, biz yumurtalarınızı topladık. Yavaş kırma. Hadi ördeklere de ki, ördekler siz büyüyün, sizin de yumurtalarınızı toplayalım de.
Ördekler siz büyüyün, sizin de yumurtanızı toplayalım.
Afiyetle yiyeceğiz onların yumurtasını değil mi?
Evet.
Hadi bir tane ördek getir, arkadaşlara gösterelim Yusuf. Hadi senin kendi ördeğini al gel.
Benim ördek.
Korkuyorlar. Bu Yusuf'un ördeği çok tatlı, siyah. Yusuf'un bütün hayvanları siyah, siyah rengi çok seviyor hayvanlarda çünkü, değil mi Yusuf?
Hı hı.
Kendisi beyaz ama hayvanları siyah seviyor. Paytak paytak yürüyorlar, çok tatlılar.
Bir de ablamınkini göstereyim arkadaşlar. Şu bembeyaz.
Evet, bir de benimkini al.
Ben kaçıyor.
Bak senden kaçıyorlar.
Bir türlü yakalayamıyorum.
Tamam ablam, yakalama dur.
Arkadaşlar ablamınki.
Evet, bu da benimki.
Bir de anneminkini göstereyim, kocaman. Arkadaşlar bu kocaman, bunun cinsi böyle. Artık böyle kalacak.
Evet, bu da kimin?
Bu anneminki.
Evet, bu kocaman olmuş değil mi?
Oha, niye tırmalıyor?
Tırmaladı mı seni?
Hı hı. Yine anneminkini alayım.
Tamam, hadi arkadaşlara bay bay yap, videoyu bitirelim.
Yine anneminkini alayım.
Evet, yumurtalarımız on yedi tane, sizlerle beraber topladık. Yusuf hadi arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.